Zabit tutanakları okundu. Şahit ifadeleri dinlendi. Andreoğlu Londra doğumlu Sir Thomas Anderson. Gemici Mefta Kadir'i yerine geçirerek bilahare yakmakla, İngiliz sefaretinin kasasından altınları çalmakla suçlanıyorsun. Hakkındaki delillere ve şahit ifadelerine karşı söyleyecek bir kelamın var mıdır?
Kadı efendi, altınları aldım. Ama asıl söyleyeceğim şudur. Mevta'yı ben yaktım. Ama ben öldürmedim.
Bunu biliriz. Hadise nasıl vuku buldu onu anlat.
Onu yaktığımda zaten ölüydü. Zavallıyı dışarı çıkardıklarında onları takip ettim. Adam çok sarhoştu. Onlarla kavga etmeye başladı. Daha sonra bir tanesi elindeki kırık şişeyle adamı öldürdü. O anda aklıma bir plan geldi. Mevta'yı hemen arabama götürdüm ve ateşe verdim. Ben sansınlar diye de bastonumu arabaya koydum. Atlar zaten elçiliğin yolunu biliyordu. Elçiliktekiler yangını söndürmekle uğraşırken ben de harekete geçtim. Kasanın gizli yerini biliyordum. Sefirlikteki herkes yangına koşmuştu. Her şey çok kolay oldu. Kasayı açtım. Hem ölmüş gibi görünecek hem de paralara konacaktım.
Kundaklama ve soygun işini hallettik. Lakin çaldığın başka bir şey var mıdır Thomas?
Elimde Osmanlı'yı ilgilendiren çok özel bilgiler var. Ayrıca İstanbul'da yaşayan bir banker hakkında suç delilleri. Suçumun affı karşılığında bunları açıklamak ve Osmanlı Devleti'ne sığınmak istiyorum.
Sükunet bre! Mahkemeye ara veriyorum.
Hemen Sir Thomas'ın ülkemize iade edilmesine karar vermenizi istiyorum. Ayrıca Thomas gayrimüslimdir ve bir İngiliz tebaasıdır. Bir kadı onu yargılama hakkına sahip değildir.
Padişahımız özel yetkiyle Kadı Gıyasettin'i görevlendirmiştir. Bu davanın sahibi odur.
Bu kabul edilemez.
Sefir Efendi, padişahımız olayın daha fazla dallanıp budaklanmaması için talebinizi zaten kabul etti. Thomas ülkenize iade edilecektir.
Güzel. Güzel. Mesele çözüldü. Lakin bizim çalınan altınlar ortaya çıkmadı Kadı Efendi.
Paşa Hazretleri müsaadenizle. Sizi biraz dışarıya alacağım.
Ne yapıyorsunuz? Haçı yakamazsınız.
Merak etmeyin. Aslı burada.
Aa, olamaz.
İşte altınlarınız, paralarınız.
Bu, bu imkansız. O- olamaz. İnanamıyorum.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Peşin hükümlü olmamak lazım. Mustafa, anlat.
İnsanın aklı şeytanlığa çalışmaya görsün. Yapacağı şeylere akıl sır ermez. Thomas altınları İstanbul'dan nasıl çıkaracaktı? Ha. Parafini çaldığı heykelin kalıbını çıkarmak için kullandı. Altınları da içine sakladı.